Rüzgar.
Alo. Bak, izleyebiliyor musun şu anda beni?
İzliyorum.
Ne yapıyorum şu anda?
Ee, ne oluyor oğlum, dur. Canlı diyeceğim. Şu anda hala mı giriş yapılıyor la?
Yo.
Allah Allah. Senin yayın yok bu arada.
Bir tekrar bir kapat. Yani yenile şey, sayfayı.
Yok kanka. Senin yayın yok.
Bir YouTube'u kapat aç. Çünkü var olması lazım. Şu anda yayındayım çünkü.
Abi YouTube'u kapatacak. Yok kanka.
Sen beni takip ediyor musun?
Ediyorum onu. Heh. Geldi.
Oo.
Şu anda ödül alınıyor diyor değil mi?
Evet. Bug'a girdi.
Bence herkes Fortnite'ı bastı ya, o yüzden yavaş.
Kayra.
Ne oldu?
Ben yayını kapatıp açmam lazım.
Ha.
Çünkü Fortnite'ı kapatıp açacağım. Onu kapatıp açtığımda yayın da kapanacak.